Moral bozmak için açmıyorum ya. Bu eski bir olay.
Kasımpaşa hiç şüphesiz Türkiye'nin en çok bilinen semtlerinden biridir.
Açarım Esma Nur.
Tarihi, kültürü, kabadayıları.
Açarım. Açarım gülüm.
Kendine has çok fazla özelliği vardır ve bu özelliklerle nam salmıştır. Aslına bakarsanız bu durum bin dokuz yüz yetmişli yıllarda da böyleydi. Yavaş yavaş değişmeye başlamış olan İstanbul'un değişime karşı çıkan, direnen semtlerinden biriydi Kasımpaşa. Evet, değişime karşı çıkıyordu, İstanbul'un eski özelliklerini yansıtıyordu ama ve lakin hiçbir zaman da çok sakin, kafa dinlemelik bir yer olmamıştı.
Neden unutuyorum sizi unutmadım.
Takvimler dört Eylül bin dokuz yüz yetmiş altıyı gösteriyordu. dört Eylül gecesi Kasımpaşa'da yaşanan bir olay tüm Türkiye'nin gündemine oturacak ve uzun süre etkisini gösterecekti. Ali Bakırca kendi halinde hayat yaşayan bir inşaat işçisiydi.
Oh, Ferhat teşekkür ederim.
Yoğun geçen bir iş gününün ardından yatağına çekilmiş ve dinlenmeye başlamıştı. Gecenin ilerleyen saatlerinde uyku tutmamış olacak ki yatağından kalktı ve hava almak için dolaşmaya çıktı. O esnada onu bekleyen kötü sondan kesinlikle haberi yoktu. Sabah olduğunda polisler onu kafasından darbe almış ve yüzüne kireç dökülmüş halde buldular. Hayatını kaybedeli yalnızca birkaç saat olmuştu. Emniyet derhal olayı soruşturmaya başladı fakat soruşturmalar esnasında herhangi bir delil veya buna sebep olabilecek bir şey bulunamıyordu. İlk sorgulanan kişiler normal olarak çalışma arkadaşları olmuştu. Çalışma arkadaşlarının verdikleri ifadelerin tamamı ortak cümlelerden oluşuyordu. Ali Bakırca onlara göre çok efendi, kendi halinde kimseye bulaşmayan ve herkesin sevdiği bir insandı. Birinin ona bunu yapabilmesi için ortada hiçbir sebep yoktu. E ifadeler bu şekilde olunca Ali Bakırca'ya bunu yapma potansiyeli olan hiç kimse de ortada yoktu. Zaten bu durumda emniyetin araştırmalarının adeta önünü tıkamıştı. Arkasından gidebilecekleri hiçbir sebep veya delil bulamadıkları için Ali Bakırca olayı faili meçhul şekilde kaldı. Aradan tam on altı gün geçmişti. Takvimler yirmi Eylül bin dokuz yüz yetmiş altıyı gösteriyordu. Bir gece yarısı emniyete Kasımpaşa'dan yine bir ihbar geldi. Semtin sevilen, tanınan, uzun zamandır da o bölgede çalışan bir karpuzcusunun cansız bedeni bulunmuştu. Olay yerine derhal giden emniyet ekipleri bölgeyi araştırmaya başladılar ve bu araştırmalar esnasında da korkutucu detay hemen göze çarptı. Osman isimli bu karpuzcu tıpkı dört Eylül bin dokuz yüz yetmiş altıdaki Ali Bakırca gibi başına aldığı bir demir darbesiyle hayatını kaybetmişti. Emniyet normal olarak bu detaydan bir hayli rahatsız oldu. Zira iki farklı olay birbirinden bağımsız iki farklı kişi fakat aynı yöntem.
Arkadaşlar okuyorum chat'i ama videoyu bölmemek için konuşamıyorum. Bir şey dinlediğim için.
Bütün oklar ortak bir katili işaret ediyordu fakat kim olduğuna dair hiçbir şey bulunamıyordu.
Okuyorum. Direkt önümde chat zaten.
Yaşanan bu iki durum emniyeti tedirgin ettiği kadar halkı da tedirgin etmişti. O tarihlerde Kasımpaşalılar emniyete yardımcı olabilmek adına kendi savunma mekanizmalarını geliştirmişlerdi. Semt abileri geceleri dönüşümlü olarak ellerinde sopalarla nöbet tutmaya başlamışlardı.
Görüldü atıyor.
Çünkü katil her kimse geceleri çıkıyor ve genellikle yalnız olan insanları hedefe alıyordu. Nöbetleşme olayına eş zamanlı olarak artık basın da bu konuya yer vermeye başlamıştı. Çok geçmeden hakkında hiçbir şey bilinmeyen ve bulunamayan bu katilin lakabı basın tarafından bulunmuştu. Onunla alakalı haberler artık manşetlere Kasımpaşa Canavarı lakabıyla çıkıyordu. Normal şartlarda gazetecilerin bu konuya olan ilgisinin artmasının ardından Kasımpaşa canavarının ortadan kaybolacağı düşünülüyordu. Lakin takvimler yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş altıyı ve on Ekim bin dokuz yüz yetmiş altıyı gösterirken Kasımpaşa'dan yine iki farklı ihbar geldi.
Son olaylardan sonra herkes aynı gözle. Nasıl yani?
Bulunan kişilerin hayatlarını kaybetme şekli yine aynıydı. Demir bir cisimle kafaya alınan birkaç darbe. Emniyet artık bir seri katilin peşinde olduğuna yüzde yüz olarak emindi. Ama ve lakin Kasımpaşa canavarı ama bilerek ama bilmeyerek bu kadar profesyonel bir şekilde hareket ediyordu ki
Ya Asla sen bir daha Burak Güngör izleme, yayını kapatırsın diye korkuyoruz. Ya arkadaşlar ne yapayım, ben gerçekten şey diye söylemiyorum. Se- Yani bu yeni olan bir şey değil. Ya senelerdir ülkede olan bir olay olduğunda benim çok tadım kaçıyor ve ben aşamıyorum. Ben çok duygusal bir insanım ve mesela olay unutuluyor, ben daha unutamıyorum. Daha dün ge- yani aklıma ta ülkede ne zaman olmuş unutulmuş olaylar geldi. Bugün mesela tekrar bak önüme hiçbir video düşmemesine rağmen şehit edilen şeyda polisi hatırlayıp yine canım sıkıldı falan. Yani böyle o- aşamıyorum olayları yani canım çok sıkılıyor.
ki arkasında hiçbir iz bırakmıyordu. Kasımpaşa canavarından on Ekim bin dokuz yüz yetmiş altıda yaşanan olaydan sonra tam bir ay boyunca hiçbir ses çıkmadı.
Ama bu eski olay olduğu için yine tesellim var. Kötü yine kötü de.
Bunun sebebi büyük ihtimalle basının çok fazla kendisine yer vermesi, hatta filmlerde dahi kendisiyle alakalı diyaloglar geçmesiydi. Tabii ki burada bir parantez açmak isterim. Bu sadece bir tahminden ibaret. Bir aylık sessizliğin ardından her şey bitti mi sorusuyla gelen rahatlık hakimken Kasımpaşa'da yine korkunç bir gece yaşanacaktı. Takvimler dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş altıyı gösterirken saat gece yarısı sıfır üç sıralarında Zekeriya Galipçi isimli bir taksici Piyale Paşa'da kenara çekmiş lastiğini değiştiriyordu. Kendisinin duyduğu ayak seslerine kadar etraf sessiz ve sakindi.
Bugün zor oynayacağız.
Taksici ayak sesini duymasıyla beraber kafasını duyduğu yöne doğru çevirdi ve uzaktan kendisine doğru gelen elinde demir bir çubuk olan kişiyi fark etti. Çaresizce elindeki feneri gelen kişinin yüzüne tuttu ve sadece yapma lütfen diyebildi. Gözüne vuran fenerden midir yoksa taksiciye acıdığından mıdır bilinmez. Kasımpaşa canavarı o esnada taksiciye hiçbir şey yapmadan olay yerinden kaçtı. Bu olayın ardından emniyet daha da gaza bastı ve araştırmalarını sıklaştırdı. Fakat tıpkı olayların başından beri yaşandığı gibi yine hiçbir şey bulunamıyor, ipin ucu bir türlü yakalanamıyordu. Taksici olayından sonra Kasımpaşa canavarından bir daha hiçbir şekilde ses çıkmadı. Dile kolay bin dokuz yüz yetmiş altı yılından bugüne dek Kasımpaşa canavarı ne yakalanabildi ne de kim olduğuna dair en ufak bir bilgi bulunabildi. Kim bilir hala hayattaysa belki de bugünlerde aramızda dolaşmakta. Bu kim olduğu bilinmeyen ve yakalanamayan seri katilin bugün dahi bu kadar fazla hatırlanmasının ve hakkında bu kadar çok şey bilinmesinin sebebi ise bazı kaynaklarda kendisinin Türkiye Cumhuriyet tarihinin ilk seri katili olarak kabul edilmesidir. Bazılarına göre öyledir, bazılarına göre değildir. Fakat hiç de azımsanmayacak kadar kaynakta Cumhuriyet tarihinin ilk seri katili olarak Kasımpaşa
Bazen bana bir karakter analizi yapıyorsunuz ve yaptığım şeyi anlıyorsunuz ya.
Hani neden yaptığımı. Çok çok garip hissediyorum. Çok savunmasız hissediyorum. Mesela hızlandırdığımda sıkıldığımı anladınız ya.
Canavarı sunulmaktadır. Evet, Kasımpaşa canavarının hikayesi en özet haliyle bu şekildeydi. Umarım izlemiş olduğunuz bu videodaki bilgilerden tatmin olmuşsunuzdur. Anlatımım sizlere keyif vermiştir. Eğer benden çekmemi istediğiniz farklı hikayeler varsa da lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından benimle paylaşın. Seri katillerle alakalı olan serim gündem videolarından fırsat bulabildikçe devam edecek. Bu videolara olan ilginizi farklı videolarımın altına attığınız yorumlardan rahatlıkla görebiliyorum. Tekrardan ilgi ve alakanız için çok teşekkür ederim. Eğer bana destek olmak isterseniz tamamen ücretsiz bir şekilde
Niye çok yorgunsun sen?